Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar havuzda tam arkadaşlar bir sürü vakit geçireceğiz. Valla ben çok eğlendim. Yani ben çok seviyorum. Yani bu oyunda arkadaşlar havuzda çok bir gün geçirmek, yani çok bir gün geçirmeyi oyununu oynayacağız. Bakalım nereye geçeceğiz. Hadi artık arkadaşlarımızın üstünü ıslatmaya ve kızdırmaya başlayabiliriz. Bu arada videomuza geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Çok. Çok. Oh, sonunda. Sonunda YouTuber'lığı bıraktım be. Sonunda. Ne? Yanımda birisi yok diye düşünüyordum. Hayal gördüm, ben uyuyayım. Şimdi biraz uyuduğumuza göre hamburger yeme zamanı. Evet, hamburgerimizden satın alıyorum şuradan. Bir tane hamburger yiyorum. Oh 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 oh. Ne güzel hamburger. Alamıyorum. Alamıyorum. <laughs> Boşuna gittim, neyse biraz daha harcayayım bari. Bırak. Çok yoruldum. Burada ne var böyle? Burada ne diyor? Şimdi isterseniz sağlıkçı olalım. Evet, sağlıkçı olamadım ama biraz da kaydıraktan kayalım değil mi? Nerede, niyeyse buraya kaymakla geldik. Aynen kaymakla mı? Yani yemekle mi? Yani yemekle mi? Canım çekti ha. Neyse. Hemen kaydırağımızdan kayalım. Buraya eğlenmeye geldik. Niye? Çünkü hemen hayatımda gördüğüm en güzel kayma. Kaymak. Kaymak. Canım da kaymak çekti. Şimdi şurada kaymak olsaydı. Boğuluyorum lan, çıkayım bari.
Oo, 150 liraymış. Aldım. Aldım. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen öbür şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar, biraz da havuzda yüzelim değil mi? Oh, yüzüyoruz. Oh oh oh. Cırılcıplak. Zaten bu arkadaşımız cırılcıplak. Niye cırılcıplaksın? Niye cırılcıplaksın? Bir de erkeğin üstüne geliyor. Anam. Oh. <laughs> Nasıl vurdu lan o? Ah. Ah. Çok güzel gerçekten. Bu hayatı çok beğendim. Gerçekten çok beğendim ya. Öbürüne geçelim arkadaşlar. Öbürü kendimiz ölmekmişiz. Gerçekten öyleymiş. Ya onu nereden alıyorsunuz siz? Gerçekten onu nereden alıyorsunuz? Ben çok merak ediyorum. Acaba onu nereden alıyorsunuz? Gerçekten çok merak ediyorum ya. Öf. Bu 50 lira. Almıştım zaten. 20 liram kalmıştı. Alamıyorum bunu. Başka ne yapabiliriz ya? Gerçekten başka ne yapabiliriz? Ya ben o şey neydi? O bu şey neydi? Çubuktan almak istiyorum. O ellerinde tutan şeyini mavi şeyi, yeşil şeyi almak istiyorum ya. Bunu almak istiyorum gerçekten ama nasıl alacağız? Nereden alacağız? Gerçekten onu merak ediyorum. Acaba bunun içinden mi alacağız? Ben de girmek istiyorum. Ben de. Beni içeri alın.
<laughs> Beni niye ışınlıyorsunuz ya? Oraya zor geldim. <laughs> Aa, yanımdaymış. İyi. Neyse. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Videomuzu like atmayı, kanalımıza abone olmayı açmayı unutmuyorsunuz. Eğer böyle deli videoların devam gelmesini istiyorsanız videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı açmayı unutmuyorsunuz. Bu arada hızlı konuştum. <laughs> Çok. <laughs> Neyse. Artık kapatalım. Dediğim gibi videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Görüşürüz.